Eskiye oranla günümüzde çocuk özlemi çeken çiftlerin sayısı her geçen gün artıyor. Tekrarlayan düşükler ya da tüp bebek tedavisinde yaşanan başarısızlıklar da çiftlerin umudunu tüketiyor. İyi haberse bu özlem artık son buluyor efendim. Nasıl mı? Hayattaki oksijen döngüsünü sağlayan arılar bu kez de yeni doğacak hayatlara mucize oluyor. İşte detaylar.
Hormonlu yiyecek içecekler vücut kimyamızı bozdu. Çiftler çocuk özlemi çeker oldu. Doğanın mucizesi arı yumurtası çiftler için yeni bir umut kaynağı oldu.
Erkek arı yumurtası, dişi arı yumurtası. Eğer doğurganlığı düşükse bunu yediğinde doğurganlığı artıyor. Bu kadınlar için östrojen seviyelerini artırıyor. Erkek için de testosteronu artıran da erkek arı yumurtası. Evet. Birer kaşık aldıktan sonra çocuk garantili.
Hamile kalamıyorum, kalsam da düşük yapıyorum. Defalarca tüp bebek tedavisi gördüm ama yine de çocuğumu kucağıma alamadım diyorsanız bunun nedenlerinden biri de hormonlu gıdalar.
Çevresel faktörler başta plastikler, hormon bozucu kimyasallarla dolu yemlerin beslendiği hayvanlar ve tarım ilaçları, sebze, meyve ve baklagillerin dış kısımlarındaki tarım ilaçları bizim sağlığımıza zarar veriyorlar. Zarar verdiği en önemli hücreler sperm ve yumurta gibi doğurganlık hücreleri.
Hormonlu gıdaların azalttığı doğurganlık hormonlarımız yani yumurta ve sperm kalitemizi arttırmak için çözümlerden bir tanesi de doğanın mucizesinde, arı yumurtasında saklı.
Bunların gördüğü zararları bazı önlemlerle azaltabilmek mümkün. Bunlardan bir tanesi de arı ürünleri. Antioksidan etkileriyle veya kimyasalları azaltıcı etkileriyle doğurganlığı olumlu yönde etkileyecek etkilere sahip. Arı yumurtası da yine etkili arı ürünlerinden bir tanesi olarak doğurganlık üzerine olumlu etkisi var.
Her gün bir çay kaşığı tüketilen arı yumurtası 3 ay düzenli kullanımdan sonra çocuk özleminize son verebilir.
3 ay sperm ve yumurtanın olgunlaşma süresidir. Bu süre boyunca yaklaşık olarak bir çay kaşığı kadar doğru bir ürünün kullanılmasının yararı olacaktır. Doğru bir saklama biçiminde, doğru bir arı üreticisinden alınan arı ürünlerinin kesinlikle olumlu katkısı var.